Merhaba Nuray Hanım.
Merhabalar Gökhan Bey.
Bize Çok Gezen Turu ve lakabınız olan Çok Gezen Balık'tan bahseder misiniz?
Tabii ki. Çok Gezen Tur, Çok Gezen Balığın bir ürünü oldu aslında. İlk önce Çok Gezen Balık olarak, bu ki benim sizin de dediğiniz gibi lakabım. Daha önce 57 tane ülkeyi bizzat gezmiş olan, aslında tur sevmeyen, gezgin olan biriydim. Bunun da daha sonrasında birkaç tura katılarak neden sevmediğimi de teyit etmiş oldum. Çünkü yaptıkları programlar dahasıyla nasıl para kazanırız üzerine kuruluydu. Nasıl daha fazla destinasyon görürüz, nasıl gittiğimiz yeri iyi değerlendiririz, nasıl en güzel yerleri görürüz üzerine kurulu bir şey değildi. Hatta bir keresinde yol üzerinde bırakılıp yol üzeri tur diye bir şeyin ne demek olduğunu da o zaman öğrenmiştim. Ve etrafımdaki insanlar ben bu kadar gezerken neden yalnız geziyorsun, bizi de götür, beraber gezelim diye bir kamçılayıcı güç de doğdu. Haliyle bu ikisi bir araya gelince hadi o zaman beraber gezelim dedik. Çok Gezen Balık'la yapılan turlar oldu. Bunların tamamını organize etmeye başladım ve ben zaten çocukluğumdan beri geçtiğimiz bütün yıllarda yaptığım bütün gezileri de kendim organize ediyordum. Ardından bu baktım ki çok keyifli bir hal aldı ve Google Earth'te dolaşmanın da ötesinde gittiğim yerde işbirlikleri kuruyorum ve çok ciddi sayılara ulaştı bu işbirlikleri. Dolayısıyla bunu artık bu kadar da iştahla severek yaptığım bir şeyi işim olarak hayata geçirmek istedim. 2022 yılından itibaren de DMC olarak tur operatörlerine tur satışı yapıyorum. Aynı zamanda da benimle birlikte gelmek isteyenlere de Çok Gezen Balık'la düzenlenen turlar adı altında birlikte gidip birlikte geziyoruz. Onların da organizasyonunu yapıyorum.
Peki önümüzdeki günlerde projeleriniz var mı?
Tabii yeni yeni projelerimiz var. Bu projelerimizde bir kere yeni işbirliklerimiz var. Çünkü artık Çok Gezen Tur Viyana'ya yerleşiyor olmamdan dolayı yurt dışında tamamen yerel hizmet sağlayan taraf olarak devam ediyor olacak. Buradaki partnerimiz Tatildeysen'le tüm turlarımızı Türk misafirlerimize buradan satıyor olacağız. Bu anlamda yeni işbirlikleri bize ne getirecek? Yeni destinasyonlar açacağız. Zaten hali hazırda tedarikçi olarak iyi olduğumuz destinasyonlara yeni destinasyonlar ilave edeceğiz. Bunlar diğer şirketlerde bulamayacağınız yeni kombinasyonlar olacak. Bunları çok detaylandırmak istemiyorum. Vakti geldiğinde bunları siz takip edin. Bizi takip ettikten sonra sayfalarımızdan, kanallarımızdan görün istiyorum. Onun haricinde burada okullarla ve buradaki büyük şirketlerle yapacağımız organizasyonlarımız. Bu arada Çok Gezen Tur bir şirketken Çok Gezen Balık da bir şirket. O da organizasyon ayağımız. O organizasyonları aynı zamanda kendi 1500 kişilik bir WhatsApp grubu olan Kendi sosyal kulübü olan bir oluşum. Bu oluşuma istediğiniz zaman siz de dahil olabilirsiniz, başvuru yapabilirsiniz, aramızda olabilirsiniz, siz de bekliyoruz. Burada yapacağımız etkinliklerde de yine ne olacak? İşte okullarda, işbirlikleri yaptığımız şirketlerde ya da kendi kapalı grubunuz, örneğin derneksiniz, dernek faaliyetleri yapmak istiyorsunuz. Gelip dernek faaliyetlerinizin tüm operasyon işini, tüm etkinlik kısmını da biz organize edebiliriz. Fuar yapmak istiyorsunuz. Daha önce uzun yıllar fuar sektöründe çalışmış olduğum için fuar organizasyonu da yapıyorum. Bunun haricinde yapacağınız her şeyde etkinlik anlamında yanınızdayız. Arkanızdaki güç olarak bulunuyor olacağız. Biz hem kendi markamızda ön plana çıktığımız etkinliklerimizle devam ediyoruz. Hem de bizimle çalışan partnerlerimizin markasına değer katacak şekilde hizmet veriyoruz. Dolayısıyla istiyoruz ki bu işbirlikleri her iki markaya da güzel şeyler getirsin.
Peki son olarak misafirlerinize ne söylemek istersiniz?
Kalite istiyorsanız, güzel bir şey yapmak istiyorsanız, bir de şöyle söyleyeyim, her zaman şunu söylerim, ucuz bir şey alacak kadar zengin değilim sözüne çok inanırım. O ucuz dediklerinin içerisinde olabildiğince sıkıntıyla karşılaşılır. Bunu bizzat yapmış olduğumuz operasyonlarda da görüyorum. Yani bizimkinden dönen misafirlerin ne kadar mutlu döndüğünü ama başka bir yerden aldığı ki isim veremem, operasyonlarda ne kadar sıkıntıyla karşılaştıklarını daha sonra bize gelip teşekkür ederken anlatan misafirlerimizden dinliyoruz. Yani hepimizin tatile çıkma ve senede en az 5-6 tatile çıkma hakkı olmuyor. Bir sene boyunca belki 2 ya da bir hafta izne çıkabilecek kadar vaktiniz oluyor. Dolayısıyla bu aslında ucuzu arayacağınız değil, gerçekten doğru hizmeti, güzel hizmeti arayacağınız bir alan olması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki bütçenize göre bir tur bakmanızda fayda var ama bunun dengesini lütfen iyi kurun. Birileri bir şeyi 500'den satıyorken birisi 300'e satıyorsa bu onun iyi olduğu anlamına gelmez, bu orada bir sıkıntı olduğu anlamına gelir. Çünkü ortalama, piyasa ortalamasının çok altına inen şeylerde genellikle ne yazık ki son dönemlerde bu sıkıntıları çok duyuyoruz. Çok kişinin mağdur olduğu, hatta ana haber bültenlerine kadar taşınan şirket iflaslarının olduğu, intihar haberlerinin olduğu bir dönemdeyiz. Bu dönem güven en önemli şey. Güvendiğiniz kişilerle yola çıkmanız en önemli şey. Yani bu hizmetleri alırken de kendinize değer verin, güzel olan hizmeti almaya çalışın ve doğru adres olduğumuzu düşündüğümüz için de diyoruz ki enerjimizle tanışan bir daha bizden kopamayacak. Gelin siz de bizim turlarımızda bizimle birlikte olun.
Çok teşekkür